Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir burç videosuyla karşınızdayım. Bu videomda Ekim ayı için İkizler Burcu aylık burç yorumunu paylaşıyorum. İkizler Burcu aylık burç yorumu. Sevgili İkizler Burçları ve yükselen burcu İkizler olanlar, beş Ekim'de yönetici gezegeniniz Merkür'ün Terazi burcuna geçişiyle siz de yönünüzü ikili ilişkilere ve hayatın keyifli yanlarına çevirebilirsiniz. Sizi sıkan, fazladan uğraştıran ve duygulardan uzaklaştıran konuların etkileri azalıyor. Sevgi ve huzur ihtiyacınızın olduğunu fark etmek kadar bunlara emek vermenin de önemli olduğu bir dönemdesiniz. Bu da yeni keşifleri, deneyimleri, konuları ve mekanları beraberinde getirebilir. Çevrenizdeki insanlardan etkilenebilir, birbir, birilerinin yaşantısından ilham alabilir ya da fikir alışverişleriyle kendi iç huzurunuz adına farkındalıklar yakalayabilirsiniz. İlgilendiğiniz alanların öne gelen isimlerini takip etmek, bir sosyal ağ ya da çevreye dahil olmak işinize yarayabilir. Yazı yazma, düzenleme, el becerileri gibi konular, konularda danışmanlık ya da eğitim almak size fayda, fayda sağlayabilir. Kendinizi geliştirebileceğiniz kadar ilgiyi üzerinizde tutabilirsiniz. Sadece bu bilgi bile size pek çok adımı atmak için cesaretlendirmeye yetecektir. Çocuklarınızla vakit geçirmek, çocuk sahibi olmakla ilgili düşüncelerinizi değerlendirmek, başka insanların çocuklarının faydalanacağı organizasyonlar düzenlemek isteyebilirsiniz. Aşk hayatınızın gidişatınıza, gidişatına yön vermek, bir karara varmak adına iyi bir dönem olabilir. Ne hissettiğinizi ve neyi sürdürmek istediğinizi objektif bir şekilde belirlediğinizde bunun ne kadar kolay olacağını da görebilirsiniz. Duygularınızı paylaşmaktan çekinmeyin. Hayatı ıskalamamak böyle mümkün olacaktır. Venüs'ün dokuz Ekim'de Başak Burcu'nda seyrine başlaması ile aile ortamınızdaki konular ve işler mercek altına alınabilir. Bir süredir istediğiniz düzenlemeleri yapmak için fırsat bulabilir, bunun maddi boyutuyla ilgilenebilir, fazla eşyalarınızı ya da artık size hitap etmeyen parçaları eleyebilirsiniz.
Hayatınıza sadeleşmenin ve arınmanın hakim olmasını isteyebilirsiniz. İç huzurunuzu bu şekilde yaşayacağınıza dair hisleriniz sizi doğru yönlendirecektir. Evden çalışacağınız işler yapabilir, mevcut işlerinizi yürüteceğiniz yeni alanlar ya da çalışma sistemleri kurabilirsiniz. Bu reziveyi aile içi ilişkilerinizde de uygulayabilirsiniz. Gündeminizi meşgul eden konuları kapatabilir, belirsizlik oluşturan durumları sonlandırabilir. Özellikle taşınma, evlilik, alım-satım gibi konulara, niha, konularda nihai kararlara varabilirsiniz. Yoğun geçecek gibi görünse de yaşadığınız yeri güzelleştirmenin hayatınıza olumlu katkılarıyla karşılaşacağınız bir süreçtesiniz. on iki Ekim'de Mars'ın Akrep Burcu'na geçişiyle iş bitirici yönünüzü parlatabilir. Enerjiniz ve dikkatiniz daha yüksek olacaktır. Bunu iyi yönde kullanın ve sorumluluklarınızı tamamlamaya başlayın. Yeterince dinlendiğiniz, kendinizi toparladığınız bir dönemin ardından artık hayatınızı hep iyi bir seviyede tutmak için çaba göstermelisiniz. Yeni işler alabilir, sorumluluklar ve yetki alanlarınızı genişletebilir, uzun mesailer yapabilirsiniz. Bunların maddi getirilerini alacağınız ve kendinizi ispat edeceğinizi bilmek sizi motive edebilir. Ancak bedensel motivasyonunuzu da korumak için riskli hamlelerden, ani hareketlerden ve aşırı kaygıdan, stresten uzak durmalısınız. on dört Ekim'de Terazi burcunda gerçekleşecek güneş tutulması ile duygusal konularda şansınız ve yolunuz açılıyor. Hayattan keyif, keyif alacağınız zamanları ve konuları arttırabilirsiniz. Daha önce yapmadığınız, konuşmadığınız gündemleriniz olabilir. Bunlara açık olun. Size neyin iyi geldiği noktasında yeni keşifler yapabilirsiniz. Öne çıkacağınız, kendinizi sergileyebileceğiniz bir dönemdesiniz. Keyfini çıkarın ve süreklilik sağlamanın yollarını arayın. Aşk hayatınız, evliliğiniz ve çocuklarınızla ilgili konularda iyileştirici gelişmeler olabilir. Yaşantınızın gidişatını etkileyecek kararlar alabilirsiniz.
yirmi Ekim'de yönetici gezegeniniz Merkür'ün Güneş ile Terazi burcundaki kavuşumu becerilerinizi işlemek ve hayatınızı güzelleştirmek adına bazı fırsatları önünüze getirebilir. Nasıl yapacağınızı, ilerleyeceğinizi bilmediğiniz durumları aşıyorsunuz. Kendinize güvenin, hislerinize ve yeteneklerinize sahip çıkın. Bu sayede kendinizden söz ettirebilirsiniz. Emin olduğunuz her kararın arkasında duracağını bilin. İç rahatlığınızın olduğu alanlarda mutlu olabileceksiniz. Bugünden itibaren seçimlerinizi yaparken yeni kriterler belirleyebilirsiniz. Duygusal konularda şanslı etkiler altındasınız. Merkür'ün yirmi iki Ekim'de Akrep Burcu'na geçecek olmasıyla ev ve iş düzeninizi gözden geçirebilirsiniz. Sizi rahatsız eden, odaklanmanıza engel olan konuları inceleyebilirsiniz. Buna sağlık sorunlarınız ve fiziksel ihtiyaçlarınız da dahildir. Netliğe, dürüstlüğe ve bunun getirilerine ihtiyaç duyabilirsiniz. Özellikle çalışma ortamınızdaki sorunların çözümü bu ihtiyacınızı büyük oranda karşılayabilir. Yoğun ve stresli bir süreçten geçtiğinizi düşünebilir, öfke duygunuzu her zamankinden fazla hissedebilirsiniz. Bunun size getirisinin olmayacağını unutmayın. Ve kullandığınız ifadeleri dikkatle seçin. Haklıyken haksız duruma düşmemek için buna önem vermelisiniz. yirmi üç Ekim'de Güneş'in Akrep Burcu'na geçişi gündelik yaşantınızı yeni, yeni rutinlere ulaştırabilir. Çalışmıyorsanız iş imkanlarıyla karşılaşabilir ve bunları değerlendirebilir. Mevcut bir işiniz varsa bunu geliştirecek konulara eğilebilirsiniz. Her, her halükarda güzel fırsatlarla karşılaşacağınız için bunları incelemeye değer bulup zaman ayırmalısınız. Zamanınızı doğru yönetmek, hem iş hem ev sorumluluklarınızla ilgilenmek, sağlığınıza ve bedeninize özen göstermek gibi konularla haşır neşir olabilirsiniz. Kendiniz için en iyisinin ne olduğu ile yüzleşmekten çekinmeyin. Bazı alışkanlıklara son vermeniz gerekiyorsa buna direnmeyin. Özellikle beslenme konusunda daha dikkatli hareket etmeniz önemli olacaktır. yirmi sekiz Ekim'de Boğa burcunda gerçekleşecek ay tutulması gizli saklı konulara olan bakış açınızı değiştirebilir. Daha önce yaşadıklarınızdan çıkardığınız dersleri uygulama noktasındaki karnenizde görebilirsiniz. Sınıfı geçmek önemli bir hedef olsa da ezbere değil anlayarak derslerinizle Derslerinize ilgi gösterdiğinizden emin olun. Yeni mesafelerin, yeni alışkanlıkların etkisi altındayken nasıl kararlar aldığınızı görebilirsiniz. Pişman olmayı denemekten vazgeçmeyi düşünmeyin. Bugün bu evreye kadar taşıyabildiğiniz her şeyin karşılığını alabilirsiniz. Açığa çıkan şey sizin potansiyelinizden daha güçlü olmadıkça hiçbir olumsuzluktan korkmadığınızı fark edeceksiniz. Merkür'ün ve Mars'ın yirmi dokuz Ekim'de Akrep Burcu'nda kavuşmasıyla empati yeteneğinizi kullanmanın önemini fark edebilirsiniz. Bir hamle yapmadan önce düşünmenin, bunlar arasında uyum sağlamanın sizi rahatlattığını görebilirsiniz. Çalışma koşullarınızı iyileştirmek için emeklerinizin sergilenmesini bekleyebilir, sergilenmesi beklenebilir. Bu beklentiyi karşılayacağınız etkiler altındasınız. Sadece şansın değil, becerinin de sizden yana olmasını iyi değerlendirin. Kaza ve ani hareketlerden doğabilecek sağlık sorunlarına karşı dikkatli olmanızda fayda var. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Başka burç videolarında görüşmek dileğiyle.